Burun estetiğinde e, ne zaman e, ekstra kıkırdağa ihtiyaç duyuyoruz ve nereden temin ediyoruz? Çoğunlukla en basiti burunun kendi içindeki kıkırdaklardır. Bunları e, daha önce ameliyat olmamış kişilerde elde etmek daha kolaydır. Ama bir ya da iki kez, üç kez ameliyat olan kişide içeriden kıkırdak bulma olasılığı çok düşüktür. O durumda e, yine kıkırdak ihtiyacının miktarına göre e, tercih yapıyoruz. Eğer kıkırdak ihtiyacı az ise kulak kıkırdağını kullanıyoruz ve kıkırdak ihtiyacı böyle düz e, ve e, şey ne denir e, daha dengeli bir kıkırdak değilse kulağı kullanabiliyoruz. Ama daha fazla kıkırdak ihtiyacı varsa ve çatının onarımı e, gerekiyorsa o zaman kaburga kıkırdaklarını kullanıyoruz. Bu hangi durumlarda genelde e, ihtiyaç duyuluyor? İleri derecede travma geçirmiş, e, kemik kıkırdak kaybı olmuş burunlarda. E, mesela boksör burunlarında diyebiliriz. E, ikincisi daha önce birkaç kere e, ameliyat olmuş e, burunlarda. E, üçüncüsü de e, Asyalı e, ya da e, Afrikalı tarzında, yani burunun üst kısmı çok çökük olan, e, burun desteği az olan e, burunlarda onarım yapmak, hani daha çok Avrupalı burun şekline dönüştürmek için bize ekstra daha kalın bir kıkırdak gerekiyor. O zaman yine kaburga kıkırdağı kullanımını yapıyoruz.